Zonguldak İŞKUR İl Müdürlüğü olarak iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç yıllarını değerlendirmeye kalktığımız zaman iki bin yirmi üç yılında e, varılan hedefleri daha iyi noktaya getirdiğimizi gözlemle-, gözlemliyoruz. Bunu, e, rakamlarla baktığımız zaman ilimizde iki bin yirmi iki yılında ilk altı ay içerisinde otuz üç bin, e, kayıtlı işsiz sayısı bulunmakta iken şu anda ilimizde yirmi dört bin civarında kayıtlı işsiz bulunmaktadır.
Zonguldak İŞKUR Müdürü Okan Şentürk, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında ilan sayıları ve işsizlik oranları hakkında bilgilendirmeler yaptı. Şentürk geçtiğimiz yıla göre açık iş ilanları ve işe yetiştirmelerde kentte artış yaşandığını söyledi. İşe yerleştirme rakamları iki bin yirmi ikide üç bin yedi yüz kırk beş kişi, iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında bu sayı dört bin iki yüz otuz olduğunu belirterek destek veren işverenlere teşekkür etti. Şentürk yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bu, e, özel sektörde işe yerleştirmelerdeki sayının artışıyla beraber kayıtlı işsiz sayısının art-, e, azaldığını görmekteyiz. Örnek, e, baktığımız zaman tekrar İŞKUR İl Müdürlüğü Zonguldak olarak çalışmalarımızı değerlendirmeye kalktığımızda açık iş ilan sayılarımızda işverenlerimizle yapılan görüşmeler, yapılan ziyaretler ve odaların destekleriyle beraber iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında, e, toplam beş bin sekiz yüz otuz dört açık iş ilan sayısı var iken bugün yedi bin dokuz yüz altmış beş sayılarına ulaşmış oluyoruz iki bin yirmi üçün ilk altı aylık diliminde. İşe yerleştirme sayısına da baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılında üç bin yedi yüz kırk beş işe yerleştirme özel sektörde gerçekleştirilmişken bugün, e, ilimizde ilk altı ay diliminde dört bin iki yüz otuz sayısını görmekteyiz. Bu da demek ki, e, işverenlerimizin, e, bu konuda İŞKUR İl Müdürlüğü ile ve İl Müdürlüğümüzün de işverenlerle yapmış olduğu bireysel, e, ziyaretleri, çalışmaları, koordineli, e, ekibin de, e, sahada olmasıyla beraber sağlanan bir performans hedefini yerine getirme düşünceleri. Biz bu konuda da işverenlerimize ve odalarımıza, e, bu konuyla ilgili bizle çalıştıkları için teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarda da İŞKUR İl Müdürlüğü olarak işverenlerimizin ve, e, iş arayanlarımızın, paydaşlarımızın yanında olduğunu, e, kamuoyuna, e, bildiriyoruz. Teşekkür ediyoruz.